Bir soru ile başlayalım, çünkü bu soru senin kalbine de dokunabilir. Diyelim ki hayatında seni kurtaracağını düşündüğün biri var ve ona büyük bir hayranlık duyuyorsun. Peki ya o kişi aslında senin umuduna bağımlı bir güç manyağıysa ve sen bunu çok geç fark edersen ne olur? Böyle birini alkışlamaya devam eder misin yoksa sahneden onu indirmek için elindeki tek şeyi yani umudunu geri mi çekersin? Bugün sana böyle bir adamdan ve onun etrafına toplanan kalabalıktan söz edeceğim. Çünkü bu hikayede geçen herkesin içinde biraz biz varız ve bu yüzden anlatacaklarım sana da tanıdık gelecek. Şimdi seni doğrudan gecenin en parlak ve en kirli anına götürüyorum. Kocaman bir şehir düşün, göğe uzanan camdan bir kule ve tepede altın gibi parlayan bir salon. Bu kulenin adı Arslan Tower ve bu gece dünyanın en büyük bağış gecesi burada yapılıyor. İçeride elbiseler pahalı, saatler parlak, gülüşler yapmacık ama telefon ekranlarında akan rakamlar çok gerçek. Sahnenin ortasında genç bir milyarder duruyor. Adı Kerem Arslan ve o kendini dünyayı kurtarmaya adamış biri sanıyor. Herkes onun kurduğu New Dawn Foundation adlı yapıyı konuşuyor ve insanlar bu adın gerçekten yeni bir şafak getireceğine inanmak istiyor. Işıklar Kerem'in yüzüne vururken o sakin bir sesle kalabalığa sesleniyor.
Bu gece sadece para toplamıyoruz. Bu gece hep birlikte dünyayı yeniden yazıyoruz.
Salondaki insanlar içlerinden misyon dolu bir filmde oynuyormuş gibi hissediyor. Herkesin elinde telefon var, New Dawn uygulaması açık ve ekranda küçük bir sayaç dönüyor. Uygulama her bağışta kullanıcılara umut skoru veriyor ve bu skor yükseldikçe herkes kendini küçük bir kahraman gibi görmeye başlıyor. Her bağış ekranı parlatıyor ve salonda yankılanan tek düşünce şu oluyor. Ben de dünyanın karanlık yerlerine ışık götürüyorum. Tam Kerem konuşmasını zirveye çıkaracakken bir şey oluyor. Dev ekranda dönen mutlu çocuk görüntüleri bir anlığına donuyor. Ses sisteminden hafif bir cızırtı geliyor ve sonra görüntü kararıyor. Birkaç saniyelik sessizlik var. Bu sessizlik herkesin içindeki huzursuzluğu büyütüyor. Ardından titrek ve kalitesiz bir video açılıyor. Sanki gizlice çekilmiş bir toplantı kaydı gibi görünüyor. Ekranda yine Kerem var ama bu kez sahnede değil, kapalı bir odada ve yüzündeki ifade çok farklı.
İnsanların çoğu sefaletinden çıkmak istemiyor. Sadece hikayesinin anlatılmasını istiyor. Biz de o hikayeyi satarız ve onlara küçük dozlarda umut veririz. Böylece kartlarını asla bırakmazlar.
Bu cümle salona buz gibi yayılıyor. Birkaç kişi sahte bir kahkaha atmaya çalışıyor ama sesi yarıda kesiliyor. Bazıları bu görüntünün sahte olabileceğini fısıldıyor ama telefonlarına gelen bildirimler başka bir şey söylüyor. Sosyal medyada video çoktan yayılmış, İnsanlar aynı anda izliyor ve aynı anda öfkelenmeye başlıyor. İşte sevgili dinleyici, kahramanımızın masalının duvara çarptığı an tam olarak burası.
Şimdi bu noktadan geriye saralım ve bu gökdelenin temelindeki çamuru görelim. Kerem zengin bir aileden gelmiyor. Tam tersine şehrin en unutulmuş mahallelerinden birinde büyüyor. Çocukken sık sık elektrik kesiliyor, su kesiliyor ve babası işten umutsuz halde dönüyor. Annesi ise her akşam aynı cümleyi söylüyor ve bu cümle onun beynine kazınıyor.
Kimse bize umut vermeyecek Kerem. Ya kendimiz bulacağız ya da hiç gelmeyecek.
Bu söz Kerem'in içinde iki şey bırakıyor. Bir yırtıcı bir hırs, diğeri aşırı bir boşluk. O günden sonra Kerem iki şeye takıntılı oluyor, güç ve umut. Gençlik yıllarında Kerem çok çalışıyor, çok okuyor ve burslarla iyi bir üniversiteye giriyor. Orada sadece yazılım öğrenmiyor. Aynı zamanda insanların borçlarını, korkularını ve hayallerini hesaplamayı da öğreniyor. Bir proje ödevi için küçük bir uygulama yazıyor. Bu uygulama yoksul insanlara küçük krediler veriyor. Kullanıcılar borçlarını düzenli ödedikçe uygulama onlara bir umut skoru veriyor ve bu skor yükseldikçe yeni fırsatlar açılıyor. Başta sistem basit ve dürüst, kim ödemeye çalışıyor, kim kötüye kullanıyor hepsini dikkatle takip ediyor. Bu fikri duyan bazı yatırımcılar ortaya çıkıyor ve Kerem bir anda parlak genç girişimci olarak sahneye itiliyor. Ona gülen yüzlerle yaklaşan insanlar aslında onun uygulamasında sadece koca bir pazar görüyor. Kerem önce çekiniyor ama sonra hesap yapmaya başlıyor. Ne kadar çok kullanıcı varsa o kadar çok veri topluyor ve bu veri güç demek oluyor. İşte bu noktada umut yavaş yavaş bir insan hakkı olmaktan çıkarak pazarlanabilir bir ürün haline geliyor. Uygulamaya New Dawn adı veriliyor. Yeni şafak anlamına gelen bu isim herkese taze bir başlangıç hissi veriyor. Birkaç yıl içinde Kerem'in küçük projesi kocaman bir imparatorluğa dönüşüyor. Kentlerin kenar mahallelerinde, yoksul ülkelerde, çatlak duvarlı evlerde bile telefon ekranında aynı logo parlıyor. İnsanlar borç alıyor, borç ödüyor ve her hareket umut skorlarını değiştiriyor. Skoru yüksek olanlar sistemin gözbebeği olurken, skorları düşenler görünmez hale geliyor. Kerem bu sırada bir kişiyle daha bağ kuruyor. Gençliğinden tanıdığı bir arkadaş yeniden hayatına giriyor. Onun adı Lara ve o artık keskin sorularıyla tanınan bir araştırmacı gazeteci.
Sen gerçekten dünyayı mı değiştiriyorsun, yoksa sadece hikayeleri mi daha iyi satıyorsun?
Bu soruyu ilk kez sorduğunda Kerem hafifçe gülümsüyor ve bunu eski bir arkadaşın kıskançlığı gibi görmeye çalışıyor.
İnsanlara gerçek bir şans veriyorum. Eskiden kimse onların kapısını bile çalmıyordu.
Lara o an geri adım atmıyor ama içine hafif bir gölge düşüyor. Bir de Diego var, hikayemizin başka bir yüzü. Diego uzak bir ülkede küçük bir kasabada yaşayan genç bir adam, ailesi yıllarca borçla boğuşmuş biri. New Dawn uygulaması sayesinde küçük bir kredi almış, bir atölye açmış ve yavaş yavaş hayata tutunmaya başlamış.
Benim için her şey o gün başladı. Telefonda o onay mesajını gördüğüm gün nefes alabildiğimi hissettim.
Diego'nun hikayesi kısa sürede New Dawn kampanyalarının gözdesi haline geliyor. Her reklam filminde o var, her bağış gecesinde onun gülen yüzü ekrana yansıyor. Son olarak Mira var, New Dawn'ın soğukkanlı ama çok yetenekli P R direktörü. O Kerem ile sadece iş arkadaşıymış gibi davranıyor ama aslında uzun süredir onunla gizli bir ilişki yürütüyor.
İnsanlar biraz suçluluk, biraz umut, biraz da kendini iyi hissetme hakkı ister. Biz sadece menüyü düzenliyoruz.
Mira için duygular ile sayılar arasında çok büyük bir fark yok, ikisi de doğru kullanılırsa etki yaratır. O hem Kerem'e hayran hem de onun üzerinden kariyerini güçlendirmeye kararlı. Zaman geçtikçe Kerem'in bağımlılığı paraya değil, insanların ona duyduğu umuda kayıyor. O olmadan kimsenin ayağa kalkamayacağına inanmak istiyor, böyle düşünmek ona tanrısal bir tat veriyor. Ekip toplantılarında artık daha farklı cümleler kuruyor.
Bu sistem sadece onları ayakta tutmuyor, beni de ayakta tutuyor. İnsanlar umudu benden çekerse ben kim?
İşte bu cümle onun içindeki boşluğun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Bu sırada ilk küçük skandal ortaya çıkıyor. Bir ülkede New Dawn kredileri yüzünden insanlar sıkışmış, bazı aileler dayanılmaz bir borç baskısıyla boğuşmaya başlamış. Yerel gazetelerde acı dolu hikayeler yayınlanıyor ve insanlar bu uygulamanın gerçekten kimin işine yaradığı sorusunu sormaya başlıyor. Sosyal medyada yeni nesil sömürü etiketiyle paylaşımlar artıyor. Öfke yavaş yavaş büyüyor. Kerem kriz toplantısına giriyor. Masada Mira ve bazı yöneticiler oturuyor.
İnsanlar hikaye ister. Biz bu durumu da bir dönüşüm hikayesine çevirebiliriz. Biraz samimi pişmanlık işe yarar.
Kerem önce sinirleniyor ama sonra hesap yapıyor ve bu yolu seçiyor. Canlı yayına çıkıyor. Yüzünde yorgun ve kırılgan bir ifade var.
Sistemimizde hatalar oldu. Bazı insanlar zor durumda kaldı. Bunun için gerçekten üzgünüm. Bu aileler için özel bir fon kuruyoruz ve bu hatayı telafi etmek için elimizden geleni yapacağız.
İnsanlar bu sözleri dinlerken hem öfkeli hem de rahatlamış hissediyor. Kafalarda şu düşünce beliriyor. Evet, sistem sert ama en azından başındaki adam hatasını kabul edebiliyor. Bu düşünce Kerem'in işine geliyor. Çünkü eleştiri bir anda saygıya dönüşüyor ve bağışlar yeniden artıyor. Fakat arka planda çok daha sert adımlar atılıyor. Bu ailelerin görüntüleri yeni kampanyaların merkezine alınıyor. Gözyaşı iyi bir malzeme olduğu için her video daha fazla duygu ve daha fazla para getiriyor. Lara tüm bu süreci uzaktan izliyor ve içinde büyüyen rahatsızlık artık saklanamaz hale geliyor.
Sen gerçekten bu insanların hayatını mı düzeltiyorsun yoksa onların acısını kariyerine süs olarak mı takıyorsun?
Bu kez Kerem kolay cevap veremiyor. Çünkü sorunun içindeki gerçek onu da rahatsız ediyor. Yine de savunmaya geçiyor. Çünkü zihni artık başka türlü çalışamıyor.
Eğer biz olmasak kimse onların yüzüne bile bakmaz. Biraz acı gösteriyoruz ama karşılığında milyonlarca insan yardım ediyor.
Bu cümle kulağa mantıklı bir savunma gibi dursa da altındaki kibir iyice ortaya çıkıyor. Diego bu tartışmaların çoğunu uzaktan, internetteki haberlerden takip ediyor. Bir yandan atölyesini büyütmeye çalışıyor, diğer yandan kendi yüzünün her yerde bir reklam malzemesi olduğunu görüyor.
Ben bu hikayede gerçekten kahraman mıyım yoksa sadece insanların vicdanını rahatlatan bir poster miyim?
Bu soru onun uykusunu kaçırıyor, çünkü müşterileri onu bir rol model olarak görüyor. Oysa o hala kira ödeyen, hesap yapan, geleceğinden emin olamayan sıradan bir genç. İçeride, yani Nevda'nın ofislerinde ise gerilim artık görünür hale geliyor. Bazı çalışanlar verilerin nasıl kullanıldığını sorgulamaya başlıyor. Bazı bölgelerde projelerin bilerek yarım bırakıldığını fark ediyorlar. Çünkü yarım kalan hikayeler daha dokunaklı ve bağış kampanyaları için daha etkili oluyor. Bu noktada sistem yardım etmekten çok dram üretmeye doğru kaymaya başlıyor. Bir toplantıda Kerem ekibine yeni sınıflandırma tablosunu gösteriyor. İnsanlar artık üç kategoriye ayrılıyor. Kontrol edilebilir umut, tehlikeli umut ve işe yaramaz umut.
Kontrol edilebilir umut olan bölgelerde projeleri sürdürelim, tehlikeli umut taşıyanları ise dikkatle izleyelim. İşe yaramaz umut için ise kaynak harcamaya gerek yok, bu insanlar sistemi kirletiyor.
Bu sözler bazı çalışanların boğazına düğümleniyor ama kimse yüksek sesle itiraz edemiyor. Bu noktada Mira ile Lara arasında sessiz bir köprü oluşuyor. İkisi de farklı nedenlerle rahatsız ama ikisi de bu yapıdan tamamen kopmuş değil.
İnsanlar gerçekleri duymak ister ama aynı zamanda duymak istemez. Biz ikisini karıştıran kokteyli hazırlıyoruz.
Mira bu sözleri söylerken hem kendini hem de tüm sistemi tarif etmiş oluyor. Lara ise artık sadece dışarıdan yazarak yetinemeyeceğini anlıyor. Lara gizli kaynaklar peşine düşüyor ve kısa sürede içeriden sızdırılmış bazı belgeler eline geçiyor. Bu belgelerde projelerin bilerek yarım bırakıldığı, bazı bölgelerde başarısızlıkların planlandığı açıkça görünüyor. Çünkü başarısızlık görüntüleri daha çok bağış getiriyor ve bu soğuk gerçek satır satır okunabiliyor. Lara bu belgeleri tek başına yayınlayıp yayınlamama konusunda uzun süre düşünüyor. Tam bu sırada Mira ondan önce davranıyor ve Lara ile gizli bir görüşme ayarlıyor.
Yeni bir dönüm noktası arıyorsan elinde olandan çok daha fazlasını sana gösterebilirim.
Lara onun neden böyle bir şey yapmak istediğini soruyor ve aldığı cevap tam bir insanlık dersi oluyor.
Bu gemi batacaksa ben en azından hangi tarafa doğru düşeceğimi kendim seçmek istiyorum.
Mira ne tamamen iyi ne tamamen kötü, o sadece güçlü kalmaya çalışan biri ve bunun için gerçeği bir pazarlık malzemesi olarak görüyor. İkisi birlikte bazı iç toplantı kayıtlarını ve veritabanı notlarını ortaya çıkarıyor.
Bu kayıtlar arasında az önce dinlediğin cümlenin de olduğu o ünlü toplantı var.
İnsanlar umutsuzluktan nefret eder ama ondan kopamaz. Onlara küçük dozlar halinde umut ver. Seni asla bırakmazlar.
Bu sözler bir kağıtta yazılı olsa belki bu kadar sarsıcı olmazdı ama video kaydında Kerem'in yüzündeki ifade her şeyi özetliyor. O kendini insanlığın zorunlu bağımlılığı olarak görmeye başlamış durumda. Diego da bu arada tesadüfen bazı gerçeklerle yüzleşiyor. Bir gün ofise davet ediliyor. Ona yeni bir kampanya planından bahsediliyor. Bu kampanyada onun işletmesinin zor günlerden geçmesi isteniyor. Senaryoya göre o neredeyse batmanın eşiğine gelecek.
Siz benden ne istiyorsunuz? Gerçekten zor durumda kalmalı mı yoksa zor durumda oynuyormuş gibi yapmalı mı?
Karşısındaki pazarlama uzmanı tek cümleyle her şeyi özetliyor.
İnsanlar senin ne kadar kırılgan görürse o kadar çok bağış yapar. Bu işin matematiği böyle.
Diego bu sözleri duyunca içindeki hayranlık yerini derin bir utanca bırakıyor. Böylece üç ayrı damarda birikmiş öfke aynı yöne doğru akmaya başlıyor. Lara gerçeği yazmak istiyor, Mira kendini kurtarmak istiyor, Diego ise kendi mahallesine ihanet etmek istemiyor. Bu üç kişi farkında olmadan aynı skandal gecesine doğru yürüyen adımlar atıyor. Tekrar o geceye dönelim, yani hikayenin başına. Arslan Tower ışıl ışıl, kameralar her yeri çekiyor, sunucular coşkulu bir ses tonuyla bağış rakamlarını sayıyor. Kerem sahnede, insanların gözünde modern bir kurtarıcı gibi duruyor. Lara ise kalabalığın arasında, telefonunda hazırladığı dosyayı tutuyor. Yayının belirli bir anında her şeyin değişeceğini biliyor. Mira sahnenin hemen arkasında, yüzünde profesyonel bir sakinlik ama içinden geçenler bambaşka. Diego ise uzaktaki ülkesinde küçük ekranlardan bu geceyi izliyor. Kendisi de yayın akışında bir başarı hikayesi olarak çıkacak. Görüntü bir anda karardığında herkesin nefesi kesiliyor. Lara ve Mira birbirlerine bakıyor. Planın çalışıp çalışmadığını anlamaya çalışıyorlar. Video açıldığında kalabalık önce ne gördüğünü anlamıyor. Sonra tanıdık yüzü fark ediyor. Bu yüz Kerem'in yüzü ama tonlaması, bakışları, kelime seçimi bambaşka bir Kerem'i gösteriyor. Video bittikten sonra salonda kısa bir sessizlik oluyor. Bu sessizlik içinde binlerce küçük düşünce çarpışıyor. Bazıları anında sinirleniyor, bazıları inanmak istemiyor, bazıları ise sadece telefonuna bakıp trend olan etiketleri kontrol ediyor. Kerem sahnede donup kalmış halde duruyor. Etrafındaki ekip üyeleri nereye bakacağını bilemiyor. İşte bu noktada önemli olan şey şu, imparatorluk o anda yıkılmıyor. Çoğu dev yapı gibi bu da bir anda çökmez. Çatlaklar önce zihinde oluşur, sonra duvarlara yansır. Yatırımcıların bazıları hemen telefonlarını kapatıyor. Bazıları ise bu durumu bir kriz fırsatı olarak görüp sessizce bekliyor. Skandalın ertesi gününde dünya garip bir ruh haline giriyor. İnsanlar geçici kahramanlara zaten alışkın ama bu kez mesele biraz farklı. Çünkü bu kişi onlara sadece ürün değil, aynı zamanda bir kimlik satmıştı.
Nevdan kullanıcısı olmak bir iyilik rozeti gibi hissettiriyordu ve şimdi bu rozetin altı çamurla dolu gibi görünüyordu. Birçok insan uygulamayı siliyor ama bazıları inatla kalmaya devam ediyor. Bazıları şöyle düşünüyor: evet, başındaki adam kibirli ama sağladığı yardım yine de gerçek. Bazıları ise kendi içinde daha sert bir muhasebe yapıyor. Ben umudumu neden hiç tanımadığım birine bu kadar kolay teslim ettim diye soruyor. Kerem birkaç gün ortaya çıkmıyor. Sonra medya karşısına yeniden çıkmak için planlar yapıyor. Ona yeni bir rol biçiliyor. Bu kez o linç kültürünün kurbanı rolüne soyunacak.
Sözlerim bağlamından koparıldı. Yaptıklarımın tamamı bu kısa cümlelere indirgenemez. Ben hata yapan ama iyi niyetli bir insanım.
Bu sözler bir kısmına samimi geliyor, bir kısmına ise çok tanıdık bir savunma gibi. Diego kendi atölyesinde müşterilerle konuşurken farklı bir yol seçiyor.
Benim işim büyüdü ama bunun herkes için aynı anlama gelmediğini biliyorum. Size dürüstçe söylemek istiyorum.
O kendi hikayesini süslü reklam cümlelerinden temizleyerek paylaşmaya başlıyor. İnsanlar ondan etkilenmeye devam ediyor ama bu kez hayranlıklarını değil, dayanışma duygusunu büyütüyorlar. Lara skandal haberini yayınlıyor. Dünyada büyük yankı uyandıran uzun bir dosya hazırlıyor. Bu dosya Kerem'i tamamen şeytanlaştırmıyor ama onun içindeki tehlikeli açlığı açıkça gösteriyor. Haberi okuyan insanlar şunu görüyor: bu adam sadece kötü bir kapitalist değil, aynı zamanda kendi boşluğunun mahkumu. Mira ise başka bir yol seçiyor, yeni bir ajansa geçiyor ve orada başka bir vizyoneri parlatmak için çalışmaya başlıyor. O hala aynı cümleyi kendine tekrar ediyor.
İnsanlar biraz suçluluk, biraz umut ister. Ben sadece hangi yüzü önlerine koyacağımı seçiyorum.
Onun içindeki çatışma bitmiş değil ama o bu çatışmayı kariyer dosyalarının arasına koyup çekmeceye kaldırmayı seçiyor. Kerem'e gelince o ne tam olarak düşüyor ne de eskisi gibi zirvede durabiliyor. Bazı ülkeler Nevdan ile anlaşmalarını iptal ediyor, bazıları sadece sıkı denetim talep ediyor. O ise kendini yeni kitaplar, yeni konuşmalar, yeni itiraf cümleleriyle yeniden paketlemeye çalışıyor. Her yeni cümlenin içinde bir damla pişmanlık ve bir kova kendini aklama isteği var. Bu hikayenin en önemli kısmı belki de şu, yıkılan şey sadece bir adamın itibarı değil. Asıl yıkılan şey büyük kurtarıcı figürlere duyulan kör güven ve bu güvenin ticari hale gelmiş hali. İnsanlar artık her umut kampanyasına şüpheyle bakmaya başlıyor. Gerçekten iyi niyetli girişimler bile istemeden bu gölgenin altında kalıyor. Şimdi baştaki soruya geri dönmenin zamanı geldi. Bu hikayeyi dinlerken aklından şu geçti mi, ben hayatımda kime bu kadar çok rol verdim? Gerçekten beni kurtarmak isteyen birine mi güvendim yoksa benim umuduma bağımlı bir güç manyağını mı besledim? Umut bazen temiz ve ışıklı bir şey gibi görünür ama yanlış ele geçtiğinde en tehlikeli bağımlılık haline gelir.
Çünkü bu bağımlılıkta dozun patronu sensin sanırsın ama aslında ipleri tutan başka biridir. Belki de Kerem'in en büyük günahı insanlara umut satmak değildi. Asıl günahı onların kendi umudunu taşıyamayacak kadar zayıf olduğuna inanmasıydı. Bu inanç ona çok güçlü hissettirdi ama sonunda onu içten içe çürüttü. Eğer umut küçük ve dağınık ellerde durursa, yani insanlar onu kendi hayatlarında paylaşırsa tiranlar aç kalır. Fakat umut tek bir kişinin, tek bir kurumun, tek bir kurtarıcının eline bırakıldığında hem güce hem de istismara dönüşür. Bu hikayenin altın kısmı belki bu gerçeği görmek, diken kısmı ise bunu kabul ederken hissettiğin o küçük sızı. Şimdi sana döneyim ve çok basit bir soru sorayım. Umudunu en son ne zaman kendi ellerinde tutmaya çalıştın? Bir uygulamanın, bir liderin, bir markanın sana verdiği iyi insan hissi olmadan da değerli olduğunu kendine en son ne zaman hatırlattın? Eğer buraya kadar dinlediysen gerçekten teşekkür ederim. Bu uzun ve biraz ağır hikayede benimle kaldın. Bu kanalın adı Altın ve Dikenler ve seninle böyle insan hikayelerini konuşmaya devam etmek istiyorum. Eğer anlattığım bu yolculuk sende bir şey uyandırdıysa beğeni bırakman ve kanala abone olman benim için çok değerli. Aşağıya bir yorum yazarsan hem ne düşündüğünü öğrenmiş olurum hem de bir sonraki hikayede seni daha iyi yakalayabilirim. Videonun sağ alt köşesindeki kare kod üzerinden ya da açıklama kısmındaki bağlantıdan kanala destek olmak istersen bunun için de şimdiden teşekkür ederim. Açıklamadaki bağlantılarda bu hikayeden tamamen farklı serilerde geçen başka karanlık ve parlak hikayelerde bulacaksın. Şimdilik benden bu kadar. Umudunu kime verdiğini arada bir sorgulamayı unutma ve bir sonraki hikayede yine buluşalım.